Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin Yemin dizisinin setinden yepyeni görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından en özel bir kareni, en özel bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı ve karizmatik oyuncumuzun birbirinin ardıyla paylaştığı muhteşem görüntüleri, en özel kareleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.